Merhabalar, yine bir dersimizde beraberiz. Bugün İngilizce'de konuşmalarımız esnasında, diyaloglarımız esnasında karşı tarafın sözünü nazik bir şekilde nasıl bölebiliriz, nasıl kesebiliriz buna bakacağız arkadaşlar. Yani sohbet esnasında karşı tarafı dinlerken konuya bir şey eklemek istediğimizi veya bahsettiği şeyle alakalı bir şey söylemek istediğimizde konuya bir şeyler katmak istediğimizde karşı tarafa bunu karşı tarafı incitmeden sözünü keserek nasıl yapabiliriz buna bakacağız. Öncelikle bunu hangi durumlarda yapabiliriz arkadaşlar? Konunun dışına çıkıldığı anda yapabiliriz veya karşımızdaki insan çok fazla konuştuğunda yapabiliriz veya konuşma esnasında bir başka kişiye önemli bir şey söylememiz gerektiğinde yapabiliriz. Peki bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Interrupt. Interrupt fiili bir kişinin sözünü kesmek anlamındadır. Bölmek anlamındadır. Şimdi karşı taraf konuşurken biz karşı tarafın sözünü nasıl kesebiliriz? Hangi ifadelerle konuya girebiliriz? Bundan bahsedelim. Arkadaşlar ilk expression'ımız, ilk ifademiz sorry for interrupting but. Sözünü kestiğim için veyahut da böldüğüm için üzgünüm veya kusura bakma ama deyip söylemek istediğimizi ifade edebiliriz. Bu birinci ifademiz arkadaşlar. Sorry for interrupting but. İkincisi sorry, can I just say something? Pardon veya özür dilerim. Burada bir şey söyleyebilir miyim? Sorry, can I just say something? Üçüncüsü arkadaşlar, can I just mention something? Bir şeyden bahsedebilir miyim diye söze girebiliriz. Can I just mention something? Bir diğeri ise arkadaşlar, can I add something here? Burada bir ekleme yapabilir miyim? Burada bir şey ekleyebilir miyim? Konuya, konuyla alakalı bir şeyi ekleyebilir miyim olarak ifade ediyoruz. Can I add something here? Bir diğeri ise arkadaşlar, before you move on, sen devam etmeden önce I'd like to say something. Burada bir şey söylemek istiyorum. Bu da güzel bir ifadedir arkadaşlar. Before you move on, I'd like to say something. Sen devam etmeden önce burada bir şey söylemek istiyorum. Bir diğeri ise arkadaşlar, sorry to interrupt. Böldüğüm için kusura bakmayın, böldüğüm için özür dilerim. But, ama I'd like to add something. Bir şey eklemek istiyorum.
I'd like to add something olarak ifade ediyoruz. Yani bütün bu ifadelerle arkadaşlar karşı taraf konuşurken karşı tarafın sözünü keserek kendimiz söze dahil olabiliriz. Peki biz konuşurken karşı taraf sözümüzü keserse biz nasıl ifadelerle sözümüzün kesilmemesini istediğimizi ifade edebiliriz? İşte bunun için de sizlere iki tane e, ifade vereceğim arkadaşlar ki bu yeterlidir sanıyorum. Birincisi, let me finish what I was saying. Söylediğim şeyi bitirmeme izin ver. Let me finish what I was saying. İkincisi ise arkadaşlar, I'm almost finished my point. Neredeyse konuşmamı bitiriyorum. Neredeyse e, konuşmam bitecek anlamlarına gelir. Neredeyse konuşmamı bitirdim. Neredeyse e, konunun sonuna geldim. Yani konuşmamın bitmesine çok az kaldı olarak ifade edebiliriz. Peki konuşmamızı yaptık arkadaşlar. Bir şeyler karşımızdakilere aktardık. Kendimizi ifade ettik. Ancak konuşmamızın sonunda karşı tarafın konuya herhangi bir şey eklemek isteyip istemediğini sormak istersek veya karşı taraftan konuyla alakalı başka bir şeyler söylemek isteyenin olup olmadığını söylemek istersek bunu nasıl ifade edeceğiz? İşte ilk expression'ımız arkadaşlar, ifademiz Is there something you'd like to add? Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Is there something you'd like to add? Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Diğeri, is there something you'd like to say? Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Olarak ifade edebiliriz. Evet, bir tekrar yapmakta fayda var arkadaşlar. Karşı tarafın sözünü bölerken şu ifadeleri kullanıyoruz. Sorry for interrupting, but can I just say something? Can I just mention something? Can I add something here? Before you move on, I'd like to say something. Sorry to interrupt, but I'd like to add something. Ve sözümüz kesildiğinde bizim karşı tarafa söyleyebileceğimiz let me finish what I was saying. I'm almost finished my point. Ve konuşmamızın sonunda da karşı tarafın bir şeyler ekleyip eklemek istemediğini sorarken ise arkadaşlar, is there something you'd like to add?
Is there something you'd like to say olarak sorabiliriz. Oldukça önemli bir konudur arkadaşlar. Çünkü sanıyorum ki bunu hepimiz günlük konuşmalarımızda, diyaloglarımızda yaşıyoruz. Bunun için İngilizce konuşurken, birileriyle İngilizce diyaloglarda bulunurken işimize çok yarayacaktır. Bunları unutmayalım. Sıklıkla da tekrar etmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, videomuzu yani dersimizi verimli ve faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve varsa faydalanmasını istediğiniz arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz, videomuzu onlarla paylaşabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.